Teşekkürler abi, hoş geldin. Sezer 5 lira atmış. Kaptanın yayına Revanş Master olana kadar uyuyorum, uyandırırsın demiş. Yani ölüm uykusuna yattın kanka. Revanş nasıl master olsun?
Kardeşim millet diyor ki Atakan'ın faillamadığı bir gün olursa lokum dağıtacağız diye. Adamlar 3 yıldır lokum dağıtmayı bekliyor oğlum burada. Adamın elinde lokumlar bozuldu lan.
Revanş ağır konuştu demiş kaptan demiş. Konuşsun ya. Hakan bir şey olmaz. Ağzı olan konuşuyor diyelim arkadaşlar.
Atakancım sen öyle diyorsun ama biz bu piyasaya yeni gelmedik. Yeniden geldik, haberin olsun kardeşim. Söyleyeyim sana.
He, bunda da şey vardı arkadaşlar. Dakika 14'te 40 CS mid lane'imiz vardı. Plat bir arkadaş. Hakan'ın oyununa denk gelmesi gerekirken yanlışlıkla bize gelmiş. Revanşa gelmesi gerekiyormuş o.
Kardeşim ben bu lafın altında kalayım, ezileyim, öleyim a**ına koyayım yani. Yapacak bir şey yok.
Geldim.
Abi bu adam ne yapıyor, Allah rızası için öldürelim şunu ya. Al abi geber ya, öldür şunu ya. Uyuyalım hadi biraz. Ama siz bir kişi bile önüme geçmedi. Oha!
Oyun bitti sanki ya adamlar. W vuruyor. Vuruyor. Dalga geçmeyin. Tamam, Q atmak için bekledim.
Şeyim vardı da.
Şu salağa dive atalım ama. Ne yapıyor burada?
Alıyorum. Dive'la. Dive kanka ne yapıyorsun? <laughs> Tek mi atayım adama?
Evet.
<laughs>
Güleni banlarım chatten.
Nice. Ulti atacağım. Üçüncü Q'yu atsın. Geldim. Hazır mısın?
Hı hı.
Yat aşağı oğlum. Kaldırdım havaya. Flash hasar vuruyor diyorlar kanka.
Evet, ben de öyle okudum. Patates şeyinde, yama notlarında.
Aynen.
Oh shit!
Hala attılar bir yerlere. Ne oldu lan?
Oğlum.
Oğlum Garen flash attı sandım, yemin ediyorum ya. What the, oğlum what the fuck? Garen flash atmadı mı orada?
Ben bunlara bir girirsem. Oy ne diyorsun? Oğlum W vurayım. Abi şuraya bir tane bir şey olsa 5 kişi yapıştık. Bir de
Yılım var ama atasım gelmedi.
Bu arada ölmemenin sebebi benim <laughs> şey atmam olabilir.
Yok lan, bitkinlik vuramadı zaten.
Onu ben şöyle dönme lazım buraya, böyle buradan.
Kanka oradan geçip şuradan şey yapacağımıza baron alalım ya. <laughs> Ya ne yapıyor? Deja vu. I was in this
Abi flash attı herif ya.
Temassız teslimat olduğu için adam kapıya yemeği bırakıp gidiyor beyler. Kapı çaldı, evet.
Lan niye flash atıyorsun oğlum, öl? Ha? Şimdi gücün ortaya çıktı. Bu nasıl güç ama koyayım?
Keşke girseydim lan. Tam Soraka'da kaldı tüh.
Corruption later on means that he didn't have the ability to heal himself up through the fight. Call of the Forge God's going to come down here in the top lane. Armut knocked up with the Brittle and a great knock up there from Khan. Armut's going to have to flash away, but the ignite from Khan is enough. He's ticking, he's ticking. Khan will take the tower shot. Khan dies, and Armut survives.
Khan ends up falling. Look at the face of Armut there. Very pleased after working.
Shut down. You have slain an enemy.
Ve triple attı. Ondan sonra kayış koptu. My bad yani.
Tamam hadi.
Sadece varım lan. Sadece varım lan ben. Bak 8000 IQ oluşum gördünüz mü? Kinder'da stun attım ki adam ulti basamasın lan. Opak opak. XANTARES'in suplarını yine outclass ettik ya.
Lan bu ne? Lan ne yapıyor? Lan bunlar kim? Oğlum ne oluyor? Sen ne yap? Ne oluyor lan? Önüme bakmıyordum da neyse birebir kill oldu.
Öldüm.
Oğlum eminim. Nasus teleport atar mı? Daha var ya. Ananı s**.
Adam.
Bitiremiyor.
Ne oluyor lan orada?
Olsun kanka, yine parti var.
Geliyorum.
Fena bir var ya kanka. Bizim çarlar oynaması da zor kanka bir de.
Bu adam beni öldürmeyecek değil mi? Koyduğumun oyunu. <laughs>
İzleyin. Zıp. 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 Hop. Hoppa.
Kanka öldürün bunu. Ne oluyor oğlum? Kaybettik.
Yok yok yok.
Vallahi kaybettik. <laughs> Aha. Aa, kan! Kan! Aa, Erdem abi Allah razı olsun.
Conqueror'um çalıştığı için bunu büyük ihtimalle kesebiliyor olmam lazım. Hiç ölme riskine girmiyorum. Gerizekalıyım ben. Gerizekalının önüne gideneyim arkadaşlar. Ya mesela niye konuşuyorum ki? İnsan gibi oyununa fokus ol. Anlatma bir şeyleri de ya.
Oynayacağım. Oyuna tüküreyim ya. İğrenç.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?